Merhaba İstanbul. Bugün sizlere üç günlük hava durumu tahminlerini sunmaktan mutluluk duyuyorum. Türkiye'nin en güzel şehri İstanbul için hava durumu takvimimizi inceleyelim. Bugün, sıcaklık yirmi üç ila yirmi yedi derece arasında olacak. Gökyüzü kapalı ve bulutlu olacak. Basınç seviyemiz bin on altı hektopascal, nem oranımız ise yüzde kırk üç olacak. Rüzgarın yönü kuzeydoğu yani ne olacak ve hızı otuz dört kilometre sa olacak. Rüzgar rüzgarları ise on iki kilometre sa olacak. Yarın için tahminlerimize geçelim. Sıcaklık yirmi iki ila yirmi altı derece arasında olacak. Gökyüzü açık, bulutsuz ve güneşli olacak. Basınç seviyemiz bin on altı hektopascal, nem oranımız ise yüzde kırk beş olacak. Rüzgarın yönü yine kuzeydoğu yani ne olacak ve hızı otuz iki kilometre sa olacak. Rüzgar rüzgarları ise on bir kilometre sa olacak. Ve son olarak P T on bir bölü dokuz için tahminlerimize göz atalım. Sıcaklık yirmi iki ila yirmi altı derece arasında olacak. Gökyüzü açık ve güneşli olacak. Basınç seviyemiz bin on beş hektopascal, nem oranımız ise yüzde elli bir olacak. Rüzgarın yönü yine kuzeydoğu yani ne olacak ve hızı otuz beş kilometre sa olacak. Rüzgar rüzgarları ise on iki kilometre sa olacak. Hava durumu tahminlerimiz böyle. Son derece güzel günler bizi bekliyor gibi görünüyor. Eğer bu tahminlerden memnun kaldıysanız, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Size daha fazla güncel hava durumu bilgisi sunmaktan mutluluk duyarız. Harika bir gün geçirmeniz dileğiyle, hoşça kalın. İyi günler.